Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle Sen Bilirsin kargosu hazırlayacağız. Ve Sen Bilirsin kargosunu Emine Yılmaz Hanım'a hazırlayacağız arkadaşlar. Kendisi Sen Bilirsin kargosu olsun dedi. İşte kargo ödemesini de buradan gönderirken ben yapacağım arkadaşlar. O şekilde anlaştık. Şöyle ben başlıyorum. Biliyorsunuz bütün kargolarımda her zaman büyük bitkilerden başlıyorum. Eğer varsa köklü bitkilerden başlıyorum arkadaşlar. Fred. Bunun çocuğu dermişim. Bunun yaprağı. <laughs> Evet, bunun yaprağı. Şimdi bakın şu bitki özel tür. Şunun yaprağı. Bunun çocuğu. <laughs> Ay, sabah sabah da hiç güleceğim yok. Arkadaşlar yeni uyandım. Sen bilirsin kargosu yapacağım diye. Eşim havuza gidecekti. Ondan sonra ben de bir dedim gideyim. Şu meşhur benim ayağımdaki arkadaşlar topuk tikeni mevzusundan dolayı gidiyorum. Ama bu sefer dedim ben gelmeyeceğim. Kargo hazırlayacağım. Kargoyu yapıp yetiştirmem lazım. Çünkü yetişmeyebiliyor arkadaşlar. İnanın seradan bitki satmak çok daha kolay. Şöyle şu yoncaya ayıklarız artık. Onu aldım oraya diktim. Çünkü gerçi biraz sonra bir başka sen bilirsin kargosu yine hazırlayacağım. O zaman mecburen sökeceğiz yani. Onu da sökeceğiz. Ama bakın şimdi arkadaşlar şu var ya, verigate köklü var mıdır diye, büyük var mıdır diye şöyle aslında bu bir de kırmızı oluyor. Bakın şurada kırmızılıkta başlamış. Bu bir de kırmızı da oluyor. Kırmızı, sarı, kırmızı böyle bir renk alıyor. Müthiş bir bitki. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurada şu güzellik var. Burada bu güzelliğin şurada. Şimdi kargoyu da yapabileceğim vaziyette olsun. Şunu alacağım. Yoksa onun kargosunu yapması çok zor olacak. Biraz çok dallı duruyor. Aa, bakın şansına.
Arkadaşlar baldi. Ay kusura bakmayın ya sabah sabah. Yani videoda da esnenir mi? Köklü çıkarabilmek için elimden geleni yapıyorum. Baldi. Baldiler arkadaşlar hava soğuk olsaydı turuncu renk olurdu. Aslında Bursa'ya Uludağ'a kar yağmış diyorlar. Bilmiyorum. Yağmış herhalde. Bunlar turuncu rengi alabilmesi için kışı görmesi lazım. Şöyle örtücülerden arkadaşlar. Bolca örtücü koyalım. Bu örtücüden başka var mı? Çünkü bir kargo daha yollayacağım. Başka yerde var mı? Bakarız arkadaşlar. Olmadı. Sonrasından ekleme de yaparım. Şu örtücüden de çok olanı çok gönderiyorum. Yani olmayınca arkadaşlar güzellik. Kuşlar bakın. Kuşlar çıkartmış şurasını da böyle yemiş, bırakmış. Ne yapalım? Şurada yer açıldı. Oraya koyuverelim. Ne yapalım? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu renkleniyor fakat yine söylüyorum, sukulentlerimiz çok renklenemedi. Çünkü kış göremediler.
Şöyle benim meşhur graptolardan. Graptolar büyüsün diye ne gözlerine bakıyordum arkadaşlar. Hep graptolarda benim sukulentlere başlama hikayem ve bir işi yaparken abartma seviyem. Abartırım arkadaşlar. Bir işi yaparken abartırım. Bir şeyi yetiştirirken abartırım. Sevgimi abartırım. Eskiden nefretimi de abartıyordum. Onu biraz dengeliyorum şimdi. Dönüp arkamı gidiyorum nefretimde. Her şeye böyle bir şeyim var yani. Şimdi kalançolar var burada. Kalanço koyacağım ama arkadaşlar kalanço bakayım. Kalanço bu kalsın burada. Kalanço şöyle. Gerçi bunu daha büyüğü vardır. Arkadaşlar kuş sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Bu arada videoyu böyle diğer tarafa geçiyoruz falan demeden pat diye kapattım. Hapşıracaktım. Esnemeler, hapşırmalarlı bir video oldu. Şimdi şunların tohumlarını kopartayım atayım. Bir sürü tohuma tutturmuş yonca. Şimdi arkadaşlar şundan koydum. Şunlar var. Ama onları şey yaparım ya. Onları şöyle. Daha büyükleri var. Konuşamadım. Daha büyüklerini koyarım. Şimdi bunun daha büyüğünü koyacağımı söylemiştim. Bu arada camlarım silinecek diyecektim ama camlarım Bir aydır falan silili değil ama temiz. De haftaya inşallah bu hafta. Bu arada hafta sonlarında arkadaşlar mecburen temizlikleri hafta sonlarında, günlük işlerimizi hafta içinde yapıyoruz. Temizliği de hafta sonuna bırakınca uzuyor yani. Mesela sadece mutfak dolabını yapabildik bu hafta. Şimdi şöyle kaktüs var. Kaktüs koymadım. O kaktüs de çok küçük. Koysam mı bir tane? Hadi bakalım. Minnacık kaktüs arkadaşlar. Ne kadar büyüdüğünü, ne devasa boyutlar aldığını biliyorsunuz. Emine Hanımcığım, oldu tutmazsa şansınıza küsersiniz artık ama görünce koymak istedim yani. Şunlar, bunlar çok küçükler. Olmazlar. Ama kaktüste bir şansımı denemek istedim. Şunların içinde var mıdır farklı bir şeyler diye bakıyorum ama şundan koydum. Şimdi arkadaşlar geldik bu cama. Bu camda siyonlarım var biliyorsunuz. Ve ben size ne söz vermiştim? Dedim ki eğer bir gün özel tür bitkilerim çok olursa ben size sen bilirsin kargosunda bunları koyacağım dedim. Ben sözümü tutarım. Neydi arkadaşlar? Babalar sözünü tutar. Aynen öyle. Şimdi şöyle verigate, biliyorsunuz bu da özel bir tür. Şöyle size göstereyim. Şöyle size göstereyim. Verigate kalanço. Yine bunu da sen bilirsin kargosu için koyuyorum. Arkadaşlar şöyle semperlerim var ama bu semperler buradan mı koyayım? Buradan koyayım hadi. Hadi bakalım. Şöyle. Ve gözüm şu güzel parmak kaktüse takıldı. Bu camdan başka alabileceğim. Burada da yer açılmış oldu arkadaşlar. İyi oldu. Şurada bir kalplim var. Bu kalplimi anaç yapacağım. Anne olacak kendisi. Şöyle verigate olanım var. Şöyle arkadaşlar Emine Hanım var. Emine Hanım benim Ordu'dan takip ediyor ve Bunu istedi. 15 gün sonra falan dedi, ben dedi kargomu çıkarttırırım dedi. Büyük türlerden istiyorum dedi arkadaşlar. Ona sakladığım birkaç bitki var. Bu ona sakladığım bitkilerden, bu ona sakladığım bitkilerden. Böyle sakladığım ona birkaç tane bitki var büyük. Ve verigatasyon şöyle, inşallah daha çok büyüdüğünde sizlere de gönderirim. Ve verigatasyon çok büyük olmaz diye böyle bir konuşmamız geçmişti. Bunu bana gönderen biliyorsunuz Safiye Hanım'ın. Ama büyüyecek gibi arkadaşlar. Çünkü iklimde, ortamda ne kadar fark ettiğini biliyorsunuz. Bunu da arkadaşlar bana Rabia Hanım göndermişti. Ve Rabia Hanım'ın bitkileri de çok güzel büyüyor. Onda da bu kadar devasa boyutta mı bilmiyorum. Bayağı bir devasa oldu arkadaşlar. Şuna da destek vermek istiyorum. Şöyle saçlar bunda. Şuna da şöyle destek vermek istiyorum arkadaşlar. Şurasından böyle gövdeye bir dayanak. Burada sağlam duruyor. Çok sağlam. Ama yani ben rahatsız oldum artık onun öyle ileri doğru yatmaya çalışmasından. Çok sağlam. Yani yavrularını alıyorum, ne yapıyorum? Yapraklarını bazen biliyor musunuz bunun önceden aşağıya düşecek diye yapraklarını bile koparttım yani düşmesin diye. O kadar ağır ki kocaman. Top lahana gibi. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz şunu diğer camda bütün kuşlar yedi. Şuraya koyacağım hepsini. Çünkü şu şey tepsi şurada arkadaşlar. Gidip gelmeyeyim. Şu yine Safiye Hanım'ın gönderdiklerinden. Şu arkadaşlar Pikros biliyorsunuz. Pikros. Oy aman. Pikros biliyorsunuz. Pembeleşen, kızaran güzel bir tür. Şöyle arkadaşlar bitkiler büyük. Sen bilirsin kargosu hazırlatmakta acele edin. Her zaman ilkler kazanır. Her zaman birinciler kazanır arkadaşlar. Şu jelibondan başka saksıda var mı bilemedim. Ama Jelibon lazım dedim. Ve hepsi geldi. Şöyle. Şöyle koyayım arkadaşlar. Şöyle dursun bunlar. Yani fazla oldukça özeldi, tüzeldi, böyle bir şey demeden gönderim yapıyorum biliyorsunuz. Sadece şöyle söyleyeyim. Büyük ihtimalle şunlar hızlı büyümüyorlar arkadaşlar. Bunlara bir fiyat koyarım. Fazla var bunlardan. Ama diğer hızlı büyüyen türler, pikroz gibi, ondan sonra bende çok olan mesela işte diğer türler neydi? Koyduklarımdan hediye koyuyorum. Bende de koyacak yer yok artık. Bakın arkadaşlar, parmak kaktüs. Bu arada şu örtücüden de koyayım. Arkadaşlar şu da özel tür. Fakat aşırı sulanmaktan boy uzatmış. Yaprağı düştü. Aslında yaprağı düşünce gönderilebilir. Fakat şöyle bir olay oluyor arkadaşlar. Sanki böyle şey bir bitki göndermişim gibi olabiliyor. Yani dağınık bir bitki göndermişim gibi olabiliyor. Öyle oluyor diye de göndermiyorum. Kendim öyle bir karar almıştım. Tamamen benimle alakalı. Dedim ki Fatma gönderme en iyisi. Ya hep ya hiç. Öyle söyleyeyim. Ve göndermiyorum yapraklarını. Arkadaşlar buralarda özel türler çok. O yüzden tanımaya da çalışıyorum. Böyle dura dura konuşmam biraz da ondan. Şundan biraz daha kopartayım ya. Bu yaz gelince şimdi o ortalığı saracak.
Şöyle göndereyim. Ben de yer problemi olabilir ama insanların yer problemi olmaz yani. Eker diker. Bakın arkadaşlar, Lovely Rose. Şöyle. Gelelim bu yoncaya. Bunu hep söylüyorum. Oh. Evet. Şimdi arkadaşlar bu bana böyle geldi. Bunun böyle olmayacağını yorumlara yazıyorsunuz. Ama benim geçmişte ilk, yani bundan 2 yıl önceki videolarıma giderseniz görürsünüz. Ben bunu böyle ekmişim. Hatta yani o kadar eziyet etti geldi. Ayıp olmasın diye ekmiştim. Tuttu. Ben gönderiyorum. Yine diyorum, bende olan, fazla olan tüm bitkilerimden gönderiyorum. Şu arkadaşlar şuna benziyor mu diyeceğim ama bu ince yapraklı, o kalın yapraklı benzemiyor. Şimdi arkadaşlar şununla ikiz kök çıktı. Mecburen bunu keseceğim. Çünkü bu benim anaç. Bir kargo daha hazırlayacağım. Ona da ya şunu koyacağız. Diyorum ya her zaman birinciler arkadaşlar, mesajlarda ben şey yapıyorum. Veya ben bulacağım, yani o büyüklükte bulacağım. Anaç olanları kendime saklıyorum ve sonraki ilk büyük bitkiyi gönderiyorum. Şundan koymadım. Aa, bundan diğer saksımda çok vardı ya. Diğer saksıda çok vardı arkadaşlar. Şöyle. Bunu da koyayım. Bakayım koymadığım ne kaldı. Hepsinden koyduğumu düşünüyorum. Şunu semper saksısı yapacağım dedim. Farkındaysanız bundan almıyorum. Bundan koymadım.
Tohum kesesiyle birlikte. Şurada bir tane daha var. Onu da diğer arkadaşa gönderirim. Şimdi bayağı bir şey koydum arkadaşlar. Bayağı bayağı. Neyse ben bunları koyayım. Bugünlük videom bu kadar olsun. Yine ben böyle eksik gedik gördükçe koyarım. Şu saksıdan ve şu saksıdan hiç koymuyorum. Çünkü bunları henüz tanımıyorum. Sadece burada pikrozları tanıyabilirim. Geri kalan hepsi arkadaşlar şuradaki bitkilerden. Tanımadığım için de tanımadan göndermek istemiyorum. Ama aralarına graptolar da bakın karışmış. O yüzden yani ne karşımdakini yanıltmak istiyorum ne kendim böyle yanılmak istemiyorum. Hani benim yanılmam çok önemli değil. Bitki gitmiş olur. İyi veya kötü, az veya çok bir şekilde ben onun parasını almış olurum. Fakat karşımdakini yanıltmış olur muyum diye göndermek istemiyorum yani onları o şekilde. Bu saksılardan gönderim yapmıyorum. Ama merakla da bakmıyor, beklemiyor değilim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın.